Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün cezalı çark oynayacağız. Kime yapabiliriz? Ee, konusu ise ceza çıkacak. Biz de o cezayı yapmak zorundayız.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Oğlum niye böyle konuşuyorum ben ya? Çok heyecanlı oldum. Hemen şöyle uy be o. Zor ama. Sessiz olalım, gidelim. Hemen gidiyoruz yani, ben de şimdi çöpümü atacağım, çöp. Dedi ki sen videomu çekiyorsun dedi. Lan oğlum kim dedi işte, ben de ondan bahsediyorum. Hemen atıp gelelim. Koşuyorum ben sonra. Evet. Çöpümüzü attık. Ve hemen cezalı çarka geçelim. Arkadaşlar geldik şimdi cezalar. Burada cezalar var. Hemen şunu da silelim. Şunu silelim, evet. Şunu bir dakika sileceğiz. Tam beni görebiliyorsunuz. Döndürmek dedim. Dur bak, heyecanlandım şu an. Döndürdüm. Ne çıkacak bakalım, ne çıkacak. Dur bir dakika, bir dakika. Gizem modunu açtım. Çok güzel oluyor. Evet. Ne geliyor? Tanımadığım birisini takip et. üç dakika takip edeceğim. Tamam. Ne bakıyorsun lan? Allah Allah. Belki benim özelim. Pardon. Pardon, niye kızıyorsun ya? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tanımadığım birisi diyor. Ben bunu tanıyorum. Servisten bu. Hmm. Hmm. Neyse hemen geçelim. Tanımadığım birisi. Aa, bir dakika. Sonuçları kaldık bir dakika. Sonuçlar. Sonuçları kaldı. Sonuçlar tanımadığım birisine. Tabi dakika. Düzenleme. Tanımadığım birisine.
Tanımadığım birisini, evet, şunu sildik. Şimdi o zaman cezamıza geçelim. Evet arkadaşlar, cezamıza geçtik. Şimdi birisini tanımadığım birisini takip edeceğim. Ta üç dakika diyor. Yani bak su yer üç dakika olunca yapacağım. Su çöpçüyü takip edeceğim. Şöyle bekleyin. Bir, biraz bekleyelim. üç dakika tanımadığım birisini takip edeceğim. Bakın geliyor. Şöyle göstereceğim. Yaklaştık. Zaten iki dakika yaptık. Bu bize yeter. Çünkü evden acayip çok uzaklaştık. Bakın görüyorsunuz. Ben gideceğim. Ee, bu da zaten burada bitsin. O zaman öbür çarkımıza geçelim. Arkadaşlar öbür çarkımıza geçtik. Bakalım burada ne çıkacak? Ne ceza yapacağız? Abi bir sürü ceza var. Bu videoda kalın ve çok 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 eğleneceğinize emin olun. Bakalım ne çıkıyor. Evet, ne çıkıyor? Ne çıktı? Ne diyor? Taşla geç bir dakika. Tamam abi, ceza değil ki bu. Hemen geçelim. Dur. Şu sonuçlardan kaldırayım. Taşla geç, taşla geç nerede ki? Ha, taşla geç bir dakika. Şimdi tamamdır dedik. Hemen o zaman öbür çar e, öbür çarkı hemen geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Hemen taşla geçeceğiz. O zaman hemen geçeceğiz de. Taş yok elimizde, böyle taşla her yeri dolanacağız. Uy, gördüm. Evet arkadaşlar, önüme tası aldım ve geziyor. Bak şu an yirmi dört dakika oldu. Şu an gördüğümüz gibi abi herkes bana bakacak kesin. Neyse, para için yapıyoruz. Para para para. Ah. Elimden düşecek diye korkuyorum ve babam bana bakıp ne yapıyor lan bu deli, bu ne yapıyor bu deli diye bak. Ah. Merhaba abla. Aa, yeter. Aa. Aa, dur, dur.
Bak şu an bir dakika oldu ama hala tasla geçeceğiz. Bu bana ceza gibi geldi çünkü çok ağır. Ve herkes bana bakıyor. Abla alır mısın tas? Açıyorum artık, yeter. Ah, abi elim gitti. Neyse öbür çarkımıza geçelim. Hemen şunu şöyle yüz kamerası. Hemen ay oraya, buraya gir. Şimdi döndürelim. Ah. Ne oldu? Ya abi. Ya anam. Bakalım ne çıkıyor. Oturarak uy oturma şekli. Arkadaşlar yırtık ve abone olun da. Pantolon alın. Pantolonlayım yoktu. Bir markete gidip merhaba deyip git. Ben bu, bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay. E şimdi ne bok yiyeceğiz yani ben? Merhaba abla deyip gideceğiz. Bime gidiyorum. Merhaba dayı. Panik panik kasarım havuçlarım. Abi çok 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 utanıyorum. Evet. Şimdi merhaba deyip gideceğiz ama. Abi ablaların nesi gücü var ya. Neyse deyip gideceğiz. Merhaba. Merhaba. Herkese merhaba. İyi alışverişler. Ne yaptınız, iyisiniz? Bedava abi. Bedava bedava. Herkese iyi galiba. Evet. Reklam değildir ki gözüküyorsa arkada. Selamun aleyküm. Hoş bulduk abi. Bu ne? Önümüzde. Geç lan şuraya.
Kolay gelsin abla. Evim gibi davranıp geldim merhaba diyeceğime. Abi abla bana bir baktı boku yedik dedim. Çaldın mı dedim. Abla dedi ki ses kesin dedi ki abla. Bu çocuk bir şey çaldı kaçıyor dedi. Geleceğim lan senin yanına, git çalmışsın. Pardon abla, niye kızıyorsun yani ya. <laughs> Neyse hemen öbür şarkımıza geçelim. Arkadaşlar öbür şarkımıza geçtik. Bakalım ne çıkıyor. Oturuyor. Hadi. Ne geliyor? Yolun ortasına sınav. Yolun ortasında sınav çekeceğim. Çekeceğiz abi, mecburuz yani. Evet, yolun ortasında sınav çek dedi. Ben yolun ortasına durmayacağım tabii ki. Şuraya duracağım. Telefonumu da oraya koyacağım. Abi sizin için neler yapıyorum be. Size para da atıyorum. Yalan inanmıyorsunuz bana. Tamam da. Babam bakmaz. Abi şimdi birileri bakarsın. Çok sakin. Abi araba geldi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gözüküyor mu? Baba bak. <laughs> Dünya benim gibi davranıyor şu an. Baba bak. <laughs> Selamun aleyküm abi. Ses güzel. Uy. Neyse. Hemen geçelim de şimdi utanıyorum. Şak şak. Abo motorcular, arabacı. Bizim şey mi lan su? Bizim binadan galiba. Aynen. Abi kızlar falan geçiyor, ne yapacağım?
Abi. Evet, ne bok yiyeceğiz şimdi? Şimdi ne bok yiyeceğiz? Kızlar falan geçiyor. Kaç dakika? İki dakika olmuş. Bizim görevimiz sınav çekmez, ben alkış çalıyorum. Çöp güzel mi? Bakın içine. Bence güzel. Evet, şimdi şuraya koyup çekeceğim. Yok abi, buradan düşecek. beş beş ton. Yok abi, niye bakayım? Mal gördüm fiyatını. Oo. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar burada görevimiz bitsin. Videomuz da bitsin galiba, bilmiyorum yani. Neyse. O zaman geçelim. Bye. Öbür çarka geçelim artık. Bye bye. Arkadaşlar yine geçtik. Dur ben su yüz kamerasını açayım. Öbür çarkımıza geçtik. Abi bak. Burayı arayın. Ne bakıyor? Ne geliyor? Birisine gidip bayramın kutlu olsun de. Kolay. Bayramınız kutlu olsun. Herkesin bayramını kutluyorum. Abi çok komik olacak. Bakın. Geçeceğiz yani. Bayramınız kutlu olsun diyeceğim. Ne diyeceğim? Bayramınız dedik, dur da insan bir selam verir. Bayram değil mi diyecek. Bayram değil ki diyecekler. Aa abla ben de özür dilerim diyeceğim. Çok komik şeyler olacak. Para için yapıyorum hepsini. Para için derken ben sizin için yapıyorum. Anlarsınız yani. Kime yapabiliriz? Bayramınız kutlu olsun abi. Abi hayran. Abi hayran abi. Abi hayran. Abi hayran. Abla diyemem ya yani. Abla ne ya? Bayramınız kutlu olsun. Bayramın kutlu olsun la çocuk. Çocuk musun ne misin? Cin misin? Deli misin? Misafir çocuklar hepsi de. Tabii bunlar bir gelir. Telefonumu alır. Ben de arkasından bir şey. Şuna oturana beş milyon. Bayramınız kutlu olsun diyeceğim de şimdi. Abla geçiyor, hemen söyleyeceğim.
Herkesin. Baba bayramınız kutlu olsun. Herkesinkini kutluyorum. Dedim yani şimdi. Öyle bir şey yok yani dedim yani ben şimdi. Ben senin neyse hemen G. Yine öbür çarkı G, Ç. Bayramınız kutlu olsun. Bayram. A bayram. Bayram kutlu olsun. Abi kolay gelsin. Ronaldo gol attı. Uy. Uy. Bak şuradan delik geçti lan. Şuraya geçti. Neyse öbür şarkı geçelim. Hemen geçtik. Öbür şarkımıza geçiyoruz. Aa. Allah Allah ya Allah Allah. Birisine bir artı bir de doğru bilirse oha de. Abi böyle ceza olmaz olsun. Hemen geçelim ya. Hemen geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Tanımadığım ve tanıdığım kişi yazmadığı için tanıdığım kişiye de söyleyebilirim. Merhaba abla. Merhaba. Bir artı bir kaç eder? İki eder. Oha nereden bildin? Yasak mı geçiyorsun be çocuk? Arı var. Yani şimdi herkesin işi gücü var. Kimseye de diyemem. O zaman bir, biz çocuklara bakıp gelelim. Parka gidiyorum şimdi. Çünkü tanıdığım çocuklar var. Yağız mesela Yağız. Ne? Ne? Bir de düt çalıyor ya. Düt neyse. Dur dur dur. Çocuk var. Çocuk var. Koş koş. Lan oğlum koş lan. Dur dur dur. Tunahan'ın arkadaşı. Kanka ne yaptın? Kanka. Ne yaptın? Kanka?
Kanka Tunahan nerede biliyor musun? Tuna. Oğlum benimle küstün mü? Niye lan? Şey diyecektim, bir artı bir kaç eder?
Bir artı bir mi?
Hı?
İki.
Oha! Nereden bildin? Neyse bağırsak mı? Yok. Hadi be. Tamam.
Ama ben şuradan istedim.
Uy dur. Şunları da desem mi? Neyse. Girme binaya. <laughs> Evet. Abi benimle küsmüş çocuk. beş yaşındaki çocuk üçe gidiyor da. Küsüyorsa küssün abi. Ne yapak? Ha zaten küsenlere... Ne oldu reis? Bir şey mi oldu? Öyle baktın da. Ben arka, arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ya böyle üç yaşındaki çocuklara sesleniyorum. beş yaşındaki, on yaşındaki. Böyle sizin korkunuz varsa yani. Böyle herkesten korkuyorsanız. Ve büyüklerden falan. Yani büyüklerden korkulur da. Çocuk da on sekiz yaşına girmeyenlerden size zorbalık yapıyorsa. Abi korkmayın ya. Hayırdır reis? Ne oldu reis falan değil. O sizden korkar. Öyle baktın dedim ya. Yani şimdi şöyle bir şey de var. Beni herkes seviyor. Ama arkadaşıma da diyorum ya, onu hiç kimse sevmiyor. Ha, ne anlatayım be? İşte sizi kimse sevmiyorsa siz de onları sevmeyin. Yani siz, siz, onlar sizi sevmek zorunda değil. Anladınız mı beni? Yani mesela Sibel var bizim sınıfta. O Sibel benimle küsüyor, ne yapayım diyor. Ama böyle küsmesin diye uğraşıyor, küsüyor. Ben gel tamam bağırsak diyorum, yine küsüyor. Lan oğlum dedim ki gel barışak dedim, barıştı. Yani zorlarsanız barışırlar ama zorlamazsanız onlar sizle barışmaya çalışırlar. Hadi! Ve bir şarkımıza geçelim. Ya ben seni yerim ya. Kardeşim mi? Ay çok tatlıyım maşallah. Neyse hemen çevirelim. Arkadaşlar böyle utanmayacaksınız. Hani ben utanıyorum, siz utanmayın. Mesela derim, bağırır derim mesela. Yani ben utanmam yani. Utanırım ama o da şımarıklı. Birisine ben abi ben seni tanıyorum galiba de.
Abi çok zor. Geçelim. Geçelim yani yani. Neyse hemen geçtik. Bu arada ee, şöyle bir şey diyecektim. E, çocuklar bana diyor ki benden falan bahset diyor. Okuldaki arkadaşlarım. Tamam bahsedeyim. Sibel. Birincisi Sibel. İkincisi Ilgaz. Üçüncüsü Metin. Dördüncüsü Faruk. Ee, beşincisi Melisa Elif. Ha, söylüyorum sadece. Başka kim var? Kim var? Yok başka galiba. Yok var da kim? He Ecrin, Ecrin. Ecrin var. Başka yok. Aynen. Bir de Susen var. Susen. Ülkü var. Bitti bu kadar yani. Hemen geçelim. Bir dakika olmamış daha. Zaten bulmaya çalışıyordum. Abla ben seni tanıyorum galiba. Dur. Yok arkadaşlar bunu diyemem. Çünkü adamlar bize kızar. O yüzden öbür şarkımıza geçelim. Geçelim. Pantolon anneyim yoktu. Ah. Ne geliyor? Neler geliyor? Arkadaşlar bu sondu zaten. Bu son cezayı yaptıktan sonra e, ben bu son cezayı yaptıktan sonra eve gideceğim artık. Yani havada soğudu zaten, oyun videosu da çekeceğim. Hemen ben malım, ben malım diye bağırıyorum. Bağıracağım yani. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Geldik. Ben malım diye bağıracağım. Yani utanmayacağım burada. Abi ceza bu yani, zorundasınız. Bak mesela zorunda olursanız yapacaksınız. Eğer kendiniz istemezseniz, yani ruhunuz istemezse yapmayacaksınız. Abi sikmeyecek geliyor ya. Ben malım. Ne oldu şimdi? Bir bok olmadı yani. Ben malım deyince mal mı oluyorum? Anlamadım. Ben malım arkadaşlar. Evet malım. Bakan varsa gelsin cami önü bir vereyim. Ben malım. Yes. Evet. İşte bu. Yeah. Neyse. <laughs> Doğru söylüyor. Neyse arkadaşlar.
Hadi lan bir de elimde sopayla geçeceğim. Bu da ceza olsun. İstifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! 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 Malım vallahi malım. Neyse. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Malım. Neyse. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben şimdi editleyeceğim videomu. Hemen de şey açacağım. Ee, başka video çekmemi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye. Bye.